30 saniye kalmış. Gelmedi oğlum.
Collection Store. Geliyor 25 saniye.
Hüseyin Balcı'dan önce demiş. Petra Valorant 6. ayını, Eray 1909. ayını biraz geç oldu ama sonunda 9. ayı kutluyorum. Seviliyorsun adam demiş. Kardeşim çok sağ ol. 9.
Gel, niye geldi yazıyorlar ya?
6. aylarımız kutlu olsun.
Gelmedi abi.
Onlarda saat 12 oldu herhalde.
Daha 10 saniye var daha. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar.
Beyler bayanlar. Belede Junior 7.
<laughs>
ayına bakalım. Ya 7. ayımız olsun. Geliyor işte geliyor kelebek. Bir günlük ömrü olan kelebek ömür boyu oyunda kalacak. <laughs> Bizlerin boşunda amına koyayım.
7100. Bas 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 bas.
Ya gelmedi bende.
Aldım al. <laughs> Nasıl?
Oğlum vallahi ah geldi.
Tamam. Alın.
Yürek basıldı.
Ekip skin, ekip skin, ekip skin, ekip skin, ekip skin.
<laughs>
Ekip skin.
İşlem devam ediyor. Oğlum benim internet GG galiba ya.
Ekip skin.
Heh, herkes nasıl yüklendiyse.
Party. Aç. Custom game. Go.
Dur hemen bir tane. Dur ama dur.
Aa, geliştirmemiz lazım değil mi?
Aa, Uğur Muğur getirmemişler bunun yanında. Evet evet.
Nasıl geliştireceğim?
Hemen bende var.
<laughs> Radyanit bir tane var.
Kelebeği geliştiriyorum.
Geliştirdim. Bir tek kelebeği geliştirdim. Devam ki. Oo, 4 tane de rengi var.
Oğlum yavaş çalışıyor.
Dünya alıyor şu an kanka.
Bütün dünya şey alıyor.
Şu an var ya Valorant bak 10 milyon dolar direkt indiriyor tık.
Ben kırmızı... Evet kelebekten fena katladılar ya.
Tek saniyede.
Ha ses pıt pıt olmuş.
Evet.
Dur Discord yayını kapamam lazım. Kapadım.
Kelebek ne yapılır biliyor musun Semih?
Aa drop oldu.
Kırmızı, kırmızısı açılır.
Drop oluyor.
Ne oluyor oğlum?
Ya şansa bak.
Yayın GG diyorlar.
4000'e düşürdüm. Kanka Phantom'u da fullüyorum ben direkt.
Fulle fulle seri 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 seri.
Güzel değil mi? Şu an internette sıkıntı var ya.
Bakıyorum. Düşürdükten sonra bakacağım. Daha yeni değiştiriyorsun.
Tamam. Şu an yeşil olmaya başladı. Turuncu oldu. Tamam düzeldi. Oğlum ne oluyor? İşlem devam ediyor. İşlem devam ediyor. Arkadaşlar seti denedikten sonra chat'e 3 tane 1250 VP vereceğiz. Abonelere özel. 3 tane 1250 VP. Rito katlıyor şu an akıyor <laughs> harbiden. Riot şu an var ya bak. Banka hesabı şeye bug'a girdi Riot'un şu an ya.
Patır patır. Oğlum bu arada şey sen demiştin ya şeyler takabiliyorsun. O takma değil. Bak mesela bir tanesini açtın ya. Silah alıyorsun. Bir el lazerli çekiyorsun silahı. Öbür el bayladığında başka bir şeyle çekiyorsun.
Evet gördüm. Yayın kapanmadı değil mi hiç kere?
Hayır hayır.
Hı, tamam. Oğlum ben şu an alamıyorum. 4. seviyeye alamıyorum.
O sende işlem devam ediyor. 10 saniye sürüyor. What the fuck?
Alamıyorum ki şu an.
Ben tık tık aldım.
Oğlum alışverişi başarısız diyor ki de bende.
Alo alo Rito. Check my PC fix.
Tamam hepsini açmışım.
Thank you.
Tamam. Şunu al abi.
Bunu aldık mı? Buna
Kanka bayağı bir bence var ya şu an fazla yüklenmeden oluyor bu.
bence oyunla mı alakalı ya? Sen alabildin mi ki?
Evet oyundan ben aldım tekte ama bence yeni ne bileyim ya.
Tam bende mi sorun acaba ya? Oyunu kapatıp açsam mı bir ya? Bir dakika, bir poligona girdim. Bıçağı fullledim de. He, Ferit falan da alamıyormuş. Kimse alamıyormuş kanka. Oyunda sorun var.
Aa evet Ferit şimdi girdim Ferit'e baktım. Zaman aşımına uğradı falan diyor.
<laughs> Lan ya.
Kanka alabildiğimiz kadar. Go.
Dur dur, kelebeğe girdim, <laughs> deneyeceğim şimdi. Bari onu aldık. Onu fullledim bari kanka, en önemlisi ya. Harbi hızlı çeviriyor ya Kero. Ama bakmayacağım bıçağa kanka. Bak. Y'ye basacaksın. Ekrana bakacaksın kanka.
Ya sen niye Polygon'a giriyorsun? Açsana custom game. Ben de bakacağım. Seni bekliyorum 2 saattir burada ya.
He tamam, geldim.
Amına koydu.
Benim silah fullendi ama rengi fullleyemedim. Dur. Kırmızıyı bir de almayı deneyeyim Kero. Çıktım. Poligona girelim sonra. Hadi oğlum.
Semih senin bu TS'de Loss'un sıfırladı. 5-6 olmaya başladı. O yüzden yine takılıyor ses.
Tamam. Sen aç aç şey aç.
Sende. Sende.
Frankfurt 2'de falan pingim var. He, bende mi?
Sende. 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 Sende.
Özel oyun.
İstanbul.
Tamam. Oyuna fazla yüklenildi ya. Duen de ikinci eklemiş. Üçüncü sütün dördüncü kutu demiş. Buğra Anıl 5 lira atmış. Bakalım post linki atınca sayfa bulama hatası veriyor. Profilden son post umarım hoşunuza gider demiş. Pıt Babo kim lan?
Kim?
Pıt Babo kim? Pıt Babo.
Ne bileyim oğlum.
Bakacağım son posta. Oyundan yazdı da. Swagger Zeles ikinci eklemiş. Olmaz gibi abone olmuş. Sinco galiba olan. Selpes, Melihcan, Melih Kaan Carsun 9'unu eklemiş. Teşekkür ederim kardeşim. Tenzide bir dönüyor şu an. Sinco. Sen misin?
Kanka. Güzel.
Kanka Ghost'u fullleyemedim ama ya.
Ama harbiden çok hızlı lan.
Değil mi? Çok hızlı.
Hileler.
Göremiyorum ki.
Çok hızlı lan. Bir tık böyle yavaş olsa var ya şu animasyon.
Yavaşlatırlar mı acaba bunu sonradan? Ne diyorsun? Oğlum başım dönüyor bıçağa bakınca.
Kanka öyle bir şey hiç olmadı ya. Şunları bir açalım. Şunu şu yapalım. Şunu şu yapalım.
Abi bu Phantom da kötüymüş bu arada ya.
<laughs> Oğlum Rauf'muş amına koyayım.
Bu ne lan?
Ya Sincap'la karıştırmak çok koydu kanka diye. Özür dilerim.
<laughs>
Kanka. Kanka benim Phantom
Kanka güzel ya. Güzel ama baksana.
bak ben her aldığımda farklı oluyor kanka.
Aynen öyle işte. Oo.
Ama yani iki seçenek. He, dürbünlüsü de var bak bak.
Abi bir şey diyeceğim. Bak bu attığında ele bak. Sol el böyle değişik duruyor böyle. Bak şunda.
Evet, Y'ye bas. Ha o ne? Aa bunun eklentisi yok.
Aynen eklentili de elin böyle değişik duruyor.
Aa evet, burada tutuyor. Evet. Evet evet, ek aparatı var.
Evet.
Bunun aparatı var.
Bu ne oğlum, çok değişik geldi bana şu an. Normal Phantom gibi tutmuyor böyle.
Evet bu biraz değişik. Düzü nasıl? Oğlum bir de hiçbir şey olmayın var.
Al bu al. Skinsiz bu. Bak bu şeysiz.
Tamam var, attım da benim ama. Ama ölüm efekti yok kanka.
Aa,
Dur bak dur bak. Takım değiştir.
ölüm efekti gelmedi mi?
Ölümsüzlüğü kapat.
Kapatıyorum.
Kendine. Sesi geldi sadece galiba. Değişik ses çıkıyor. Duydun mu sesi? Sende çıkıyor mu? Vur beni.
Hayır.
Bir kere vur beni. Duydun mu sesi?
Yo.
Sadece o ses. Oğlum fark...
Bende o ses de yok. Çünkü bende kapalı. Açmadım ki ben onda. Sen açtın.
Nasıl ya? He, al benimkiyle öldür. Atıyorum. Bir kere vur. Duydun mu?
Aa evet. Evet değişik ses.
Ama yani bu yetersiz ki bu ya.
Evet. Sanki kelebeği getirdik diye şey yapmışlar kanka. Öbür yerlerden kısmışlar amına koyayım.
Ghost. Evet. Ghost'un boş hali çok kötü kanka. Ben bu Ghost'u fulllemem bu arada.
Al.
Sen bu Ghost'u fuller misin?
Kötü. Bu bildiğin şey kanka. Cypher Ghost'una falan benziyor.
Yani bu Ghost'un yanında fener olsan olacak. Ben bunu kullanmam ki kanka.
Kanka evet. Bu kullanılmaz. Fatih Ghost Best.
Ama kelebeğe kanka Y'ye basacaksın Kero. Tamam mı? Alacaksın. Bak Moment Kralı Lego bak. Ah ananı sikeyim ne oluyor?
Kanka bak şimdi Mumut Kralı Kero bak şimdi. Jiggle pick atıyorum. Bak pick geleceğim, pick diyeceğim seni.
Bana mı?
Evet bak.
<laughs>
<laughs>
Bak bu da Fred kanka bak bak bak. Öldün kanka.
Oh my god. Kanka güzel bu arada ya.
Hadi maça girelim ya.
Güzel evet hadi hadi.
Kelebek güzel kanka. Y'ye bas dolaş map'te ya.
Oynanır bunu.
Y'ye bas dolaş.
Aynen. Sonra bıçakla giderken kenarda öl amına.
Gel senin bir ense tıraşı yapayım ya, gel gel. Gel gel seni bir ense tıraşı yapayım kanka. Lan ölümsüzlüğü kapa lan. Kesemiyorum saçlarını. Oh ense tıraşı kelebekle. Dönme niye? Bu Phantom oynanır ama ya. Ace sesi de varmış oğlum. Aa Ace sesi yapalım. Dur dur dur. Bir daha.
Nasıl yapacağız? Yapamayız.
5 kere vuracağım seni. Şey, yeniden doğmaya açacağım.
5 kere vurunca yap olmuyor ki.
Oluyor da yeniden doğmaya açacağım.
Tamam.
Gir hemen seri.
Reyna Ghost'u bile bundan güzel. Şakasız haklısınız.
Semih yeni seti alabildin mi?
Şakasız. Aldım da bıçağı fullledim.
Geliştirmeler hemen yapılmıyor kanka.
Rengini yapamadım şeyin. Phantom'un kanka.
Oğlum oyun şu an bug'da
Bug'a giriyor.
RP 11 milyon
mı kanka?
Kanka bak şu an var ya bak.
eklemiş. 11 cebisi olsun.
Herkes alıyor herhalde kanka.
Milyon, bak sana diyorum ki milyon dolarlar kasaya atıldı <laughs> diyorum sana.
Evet. <laughs>
<laughs> Böyle bir şey yok.
Milyon dolar direkt.
Adamlar ama yani daha iyi olabilirdi ya. Gerçekten daha iyi olabilirdi kanka ya.
Evet.
Yani beklentimin harbiden altında ya.
Evet. Bir de böyle CS'deki gibi biraz yamuk yumuk olsa aynı CS gibi bir tık daha güzel. Bu dümdüz böyle.
Oğlum o CS'de kanka hani bir yamuk çekiyordu, bir düz çekiyordu, bir de...
Aynen.
Kanka o CS'nin hissini verebilir mi ya?
Gel gel.
Neredesin?
Gel gel. Oğlum 5 kere vuracağım seni, dur.
Heh.
Oğlum yeniden doğmayı açsana salak.
Kanka ben alamıyorum oğlum.
Evet baklı kanka.
Heh hadi.
Dur bu değil.
Oğlum base'de de...
El bitti.
Ha kanka dur ya.
Basma basma. Gel mi de B'ye. Önüne gel.